Evet, kupa töreninin başlamasına çok kısa bir süre kaldı. Son hazırlıklar yapılıyor. Ben bu arada medyanın önde gelen isimlerine doğru yaklaşayım. Hemen yanımızda ilk göze çarpan isim sevgili Cengiz Tokgöz. Hemen Hopa'nın uzun süreli ziyaretçilerinden biri olarak sizin de görüşlerinizi alalım. Nasıl bir organizasyondu diye.
Organizasyon harika. Hopa Port özellikle burada İbrahim Dağıstanlı'dan bahsetmek lazım. Yıllardan beri buraya çok büyük emek veriyor. Hopalıları gördüğünüz tribünleri doldurdular. Akşam müzik festivalinin sonucu konser var. Hopalılar çok güzel ilgi göstermişler. Bir federasyon başkanımız yok ama onu temsilen Mehmet Çakmak'la Mustafa Ekşi var. Çok güzel bir organizasyon. Ancak ben Hopa Port'un genel müdürüne bir şey söyledim. Siz dedi tecrübelisiniz, çok dedi eskisiniz. Ödülü arttırılması halinde, şimdi 2000 liralık bir ödül var. Bunun 5'e veya 10'a bilmiyorum artık kaçıncı. Buraya dünyanın her yerinden beach voleyci gelir. Bu turnuva daha çok uluslararası ve yabancılar açık olur. Öyle olursa daha iyi düşünüyorum. Her şey dört dörtlük.
Çok teşekkür ederiz. Ben hemen medyanın emekçilerine devam etmeden tabii.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum. Biliyorsunuz bütün gazetelerin sayfaları futbola ayrıldı. Bakıyorum gazetelerin geneli için konuşuyorum. Buraya gereken önemi vermediler. Diyoruz işte Avrupa'ya yetişeceğiz. Yok Türkiye sporda ilerliyor. Türkiye'nin sporda falan ilerlediği yok. Bu tür sporlara eğer spor basını önem verirse biz daha çok filenin sultanlarını, potanın perilerini, atletleri, daha çok kişileri olimpiyatlara göndeririz ve spor mantalitemiz üst düzeye yükselir. Ama mutlaka burayı görmeleri lazım.
İnşallah amatör branşlara olan ilgi artacak diyelim.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz sevgili Cengiz Tokgöz'e. Buradan sevgili Enver Bağlarbaşı'nın yanına geldik.
Evet.
Hemen Hopa ile ilgili senin de görüşlerini alalım kupa töreni başlamadan.
Hopa güzel, hava da güzel. Bundan 2 sene önce gelmiştik, yağmurlar yağıyordu. 2 sene önce buradaki bu çatılar yoktu, bu tribünler yoktu. Tesis olarak müthiş bir gelişme var. Bu beni sevindiriyor. Bir de bu organizasyonun her yıl yapılması 14 senedir. Sayın Başkan Turan Kasımoğlu'nu ve tabii ki İbrahim Dağıstanlı'nın emeğini unutmamak lazım. Sporcular gayet kaliteli bir sporcu grubu katıldı. Çok kaliteli bir final izledik. Gerek erkekler gerek bayanlarda. Belki de Hopa'nın en kaliteli finaliydi. Çünkü milli takım oyuncuları. Gönlüm şunu istiyor. Bu tip turnuvaların daha çok olması. Beach voley biraz üvey evlat gibi. Federasyonun bu işe daha ciddi şekilde eğilmesi lazım. Bu olayı Spor TV'nin yayınlaması da gerçekten ayrıca bir sevinç kaynağı. Buradaki güzellikleri yansıtması güzel. Ve Bir turnuva daha varmış galiba. Benim gönlüm yazın en aşağı 4-5 tane böyle turnuvalar olursa ki yıllar öncesine bakıyorum, manşet bol oynuyordu voleybolcu. Şimdi çok kaliteli maçlar oynanıyor. Bir de ödüllerin az olduğu söyleniyor. Ödüllerin biraz daha artması lazım. Çünkü sporcular yaptığı masraf kadar ödül alıyor. Ödüle giremeyenler vardı ama o yüzden biraz daha fazla olması lazım. Ne kadar yükselirse ödüller, katılım sayısı artar, kalite daha artar beach voleyde.
İnşallah diyelim, sponsorlarla beraber ödüller de artacak diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.